Teşekkürler Sayın Başkan. Hepinizi ben de saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ne yazık ki sermaye ihya, halka kemer sıkma bütçesi olan bir bütçe planıyla karşı karşıyayız. Bu açıdan sınıfsal niteliği çok açık ve net olan bir bütçe planı var karşımızda. Bilinçli e, ekonomi yönetimi tercihleriniz geldiğimiz, geldiğimiz aşamada halkın temel ihtiyaçlarına erişimini gün geçtikçe daha zor hale getiriyor. Faiz ve enflasyon kıskacına aldığınız ekonomi yönetimi halka yoksulluk, pahalılık ve işsizlik olarak geri döndü ve dönmeye devam ediyor. Faizleri ister yükseltin, ister düşürün, ister enflasyon sebep deyin, ister sonuç deyin, halkın gerçekliği değişmiyor. Milyonlarca halk için bu veriler de ne yazık ki hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü iki türlü de halk yoksullaşıyor. Gelinen noktada ücretler dibe, temel gider miktarları zirveye çıkmış durumda değerli e, milletvekilleri ve komisyon üyeleri. Asgari ücret on bir bin lira, açlık sınırı on iki bin lira, yoksulluk sınırı kırk beş bin e, lira. Dört kişilik bir ailenin bugün geçinebilmesi için dördünün de çalışması gerekiyor ve e, bu vesileyle buradayken de gerçekten sormak istiyorum. on bir bin T L ile yaşamak bu koşullarda mümkün mü? Özellikle Sayın Bakan bu soruyu cevaplarsa çok sevinirim. Bu politikayı sizin acziyetiniz değil, bilinçli politikalarınız yaratmış durumda. E, ne yazık ki yandaşlarınıza iker, ikişer üçer maaşı uygun görürken halka sefalet ücretlerini reva gördünüz. Sermayedarlara vergi muafiyetlerini, e, afları, ihaleleri, karşılıksız e, kredileri uygun görürken halka borç batağını, icra takiplerini, yıkımı reva gördünüz. E, sermayedarlara sürekli büyüyen kar oranlarını uygun gördünüz. Halka ise sürekli büyüyen gıda fiyatlarını reva gördünüz. Ve bugün geldiğimiz aşamada ekmek fiyatları zamlanmış durumda, süt, süt zamlanmış durumda, kiralar uçtu, benzine bindirdiğiniz vergi zamları her şeyin fiyatını fırlattı. Okullar açılalı bugün itibariyle bir buçuk ay oldu. Halk çocuklarına halen kırtasiyesini, kıyafetini alabilmiş durumda değil. Yoksul halkın derdinden, e, derinden hissettiği gıda enflasyonu bugün geldiğimiz aşamada yüzde yüz on sekize çıkmış durumda. Sadece Temmuz, Ağustos, Eylül aylarında fiyatlar yüzde yirmi beş oranında e, arttı. Peki bunun karşısında son üç ayda ücretlilerin, emeklilerin e, maaşlarına yüzde yirmi beş zam yaptınız mı? Bizim bildiğimiz kadarıyla yapmadınız.
Yine daha önce defalarca söyledik, buradan bir kez daha e, söyleyelim. Yoksullukla mücadele etmek e, zorundasınız. Ama siz ne yazık ki yoksullukla mücadele etmek yerine yoksulluğun görünmez kılınması, yoksulluğun yönetilmesi üzerine bir strateji uygulamaya çalışıyorsunuz. iki bin yirmi dört bütçesinin büyük çoğunluğu pahalılık ve yoksullukla mücadele için halkın yararına kullanılabilir. Eğer sınıfsal tercihimizi buradan doğru yaparsak. Bütçede yoksullara kendi temel ihtiyaçlarını sağlamaları, ulaşım, gıda, sağlık gibi temel ihtiyaçlarını karşılamaları için temel gelir güvencesi payı ayrılmalıdır. Ücretli emekçiyi enflasyona ezdirdiğiniz gibi bir de gelir vergisi uygulamasını sadece bu dilime uyguluyorsunuz. Ücretliyle geçinenden gelir vergisi alınmasın e, diyoruz. Eğer bütçeyi oluşturmakta zorlanıyorsun, zorlanıyoruz diyorsanız bizim önerimiz de e, hazır. Zenginleri vergilendirin e, diyoruz. Servet vergisi getirin diyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Ee, şimdi de.